Selam. Selam kimi mi?
Dur dur alacak alacak.
Bak salam ki. Salam ki. Salam kimi mi verin? Yiyeceğim ben onu.
Pis, pis, görmüyor ki. Dur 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 bakayım o da görsün koşsun. Pis, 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 pis. <laughs> Serra kaptı. Yarıya böl, yarısını ona ver. Yarısını ona ver. Yarısı tam seni o atsın. Serra kendi yiyor, kediye vermiyor. <laughs> Versene kediye.
Yedi istiyor.
Alacak bak Sena, kameranın önüne gelme aşkım. Bak. <laughs>
Korkma. Esne bakalım, esne esne esne.
O kadar üste fırlayamaz. O kadar çıkamaz. Sena da zannediyor. <laughs> Biraz indir, biraz indir.
Koymuyor. Bari birazcık yiyeyim.
Tamam ver kediye de. Ver kediye de.
Yok yok.
Gelin.
Al bakalım kedi. Bu senin hakkın. Nom nom nom.
Sen al Senoş.
Sıra bende. Al bakalım bu senin hakkın. Nom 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 nom. Ver bakalım.
Du ba du ba du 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 du. Du. <laughs> Na, na.
Bili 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 Allah Allah Allah.
Ellemesin, o kendi alacak.